Lokman Hekim Üniversitesi'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Esasında çok yoğun bir tanıtım günleri geçirdi Lokman Hekim Üniversitesi ve bunun da karşılığını aldı. Öğrencilerimizin büyük bir teveccühüyle birlikte Lokman Hekim Üniversitesi ön lisans programlarında %100 doluluğa ulaştı. Lisans programlarında da Spor Bilimleri Fakültemizin iki tane bölümü haricinde yine %100 dolulukla kapattı. Ve bugün gururla bakıyoruz ki Lokman Hekim Üniversitesi bu tablosunda kayıtlarını yapmayan arkadaşlarımızdan kalan birkaç tane kontenjanı ile birlikte sizlerin karşısında. Esasında tanıtım günlerimizin videolarını seyrettiyseniz veya seyredecekseniz Lokman Hekim Üniversitesi hakkında yeterli ayrıntılı bilgiye sahip olacaksınız. Lokman Hekim Üniversitesi sağlık tematik bir üniversite Ankara'da ve çok ulaşımı kolay bir noktada, yani Söğütözü'nde hem metro hem otobüsler hem de dolmuşların güzergahı üzerinde tam Ankara'daki Söğütözü'nü de merkezi bir üniversite, sağlık tematik bir üniversite. Varsa yoksa işimiz sağlık. Bu bağlamda bizim Lokman Hekim Üniversitemizi diğer üniversitelerden en güçlü kılan noktalardan bir tanesi kendimize özgü üniversite hastanemizin olması. Bu tabii ki özellikle sağlık tematik bir üniversitede olmazsa olmaz noktalardan bir tanesi. Bugün Ankara Hastanemiz üniversitemizin uygulama araştırma hastanesi olmasından gurur duyuyoruz. Aynı zamanda Akay'daki Lokman Hekim Akay Hastanemizde bizim afiliye hastanemiz olarak yine üniversite öğrencilerimizin eğitimine, özellikle uygulamalı eğitimlerine büyük katkı veriyor. Lokman Hekim Üniversitesi yaklaşık olarak 30 bin metrekarelik bir binalar kompleksi içerisinde bugün 5 tane fakültesi ve bir sağlık hizmet meslek yüksekokulu bünyesindeki 10 tane programı ile birlikte 3 senedir öğrencilerini kabul ediyor. Bugün haklı gururu içerisindeyiz ki Lokman Hekim Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin özellikle tavan puanları Türkiye'deki pek çok üniversitenin önünde ve çok güçlü bir şekilde adımlarla geliyor. İşte bu %100 doluluklarımızda kayıt yaptırmayan öğrencilerimizden kaynaklanan sizlere bir takım fırsatlar oluştuğunu burada bildirmek için karşınızdayım. Birer tane olsa da pek çok programımızda Tıp Fakültesi Diş Hekimliği, Eczacı Fakültemiz ve Beslenme ve Diyetetik bölümünde bir tane kontenjanımız, Fizyoterapi Rehabilitasyon bölümünde ise 4 tane kontenjanımızın öğrencilerimizin kayıt yaptırmadıklarından dolayı boşta olduğunu ve sizlerin tercihlerini beklediğimizi bildirmek istiyorum. Özellikle değerli arkadaşlarım, bugün sizlere bildirmek istediğim önemli, biz Lokman Hekim Üniversitesi'nde sağlıkla sporu birleştiren bir üniversiteyiz. Dolayısıyla da sağlıksız spor, sporsuzsa sağlık olmayacağının bilinci içerisinde Spor Bilimleri Fakültemizde 3 tane bölümümüz bulunmaktadır. Antrenörlük bölümümüz, spor yöneticiliği bölümümüz ve rekreasyon bölümümüz. Antrenörlük bölümümüz özel yetenek sınavıyla alıp kontenjanlarının tamamıyla doldurmuş durumdadır. Spor yöneticimiz ve rekreasyon ise bu sene ilk kez açtığımız ve YKS puanı üzerinden yerleştirme yaptığımız bir bölümlerimizdir. Özellikle şunu bugünkü toplantıda veya bugünkü sunumda bildirmek istiyorum ki spor yöneticiliği ve rekreasyon bölümümüz bu seneye mahsus olmak üzere ilk kez açıldığından dolayı YKS ile yerleştirme sırasında %50'lik bir bursun yanı sıra bizleri tercih edecek öğrencilerimize %50 ve artı %25 ek kontenjan yerleştirmesiyle ilgili indirim olanağıyla karşınızda. Dolayısıyla da %50 artı 25 ile burs olanı ve indirim oranıyla birlikte spor yönetici rekreasyon bölümümüz öğrencilerini beklediğini burada bildirmek istiyorum. Özellikle burada değerli arkadaşlarım şunu net olarak söylemek istiyorum ki spor yöneticiliğini seçen arkadaşlarımız aynı zamanda antrenörlükte, rekreasyonu seçen arkadaşlarımız aynı zamanda antrenörlükte yan dal yapma, çift ana dal yapma fırsatına sahip olacaklar. Dolayısıyla da bu noktada da öğrencilerimizi bu seneye mahsus, bizleri bu bölümlerimizde tercih edecek öğrencilerimizi bu döneme mahsus olmak üzere bunlarda da herhangi bir ücret almayacağımızı da bildirmek istiyorum. Dolayısıyla da spor yöneticiliğini tercih eden arkadaşımız veya rekreasyon bölümünü tercih eden arkadaşlarımızın aynı zamanda bu seneye mahsus olmak üzere antrenörlükte de bölüm bitirme fırsatının olacağını ve buradan da çift anadal yapma fırsatının olacağını burada bildirmek istiyorum. Özellikle bu seneye mahsus olmak üzere, yani ilk kez açılma olduğumuzdan dolayı spor yönetici ve rekreasyon alanında öğrencilerimizi beklediğimizi bildirmek istiyorum. Yine Sağlık Hizmeti Meslek Yüksekokulu'nda da hatırlayacaksınız konuşmamın ilk başında %100 dolulukla YKS dönemini tamamladığımızı bildirmiştim. Yine öğrencilerimizin kayıttaki gelmeyen öğrencilerimizden dolayı bu programlarımızda da tek tük de olsa, birer ikişer de olsa programlarımızda ek kontenjanlarımızın olduğunu sizlere buradan da bildirmek istiyorum. Dolayısıyla da bu noktada da özellikle 2 yıllık güçlü Sağlık Hizmet Meslek Yüksekokulu programlarımızı tercih etmek isteyenlere de öğrencilerimize de, aday öğrencilerimize de birkaç tane kontenjanımızın olduğunu bildirmek istiyorum. Özellikle bu sene açtığımız yaşlı bakımı programımızda tamamıyla burslu olduğunu ve bir tane kontenjanın kaldığını ve özellikle de tam burslu programımıza öğrencilerimizi beklediğimi bildiriyorum. Aynı zamanda eğer ağız diş sağlığını düşünüyorsanız veya eğer diş protez teknolojisini düşünüyorsanız, ameliyathane hizmetlerini, ilk acil yardımı, tıbbi görüntüleme, tıbbi laboratuvarı, diyalizde düşünüyorsanız bunlarda da birer ikişer tane kontenjanımızın öğrencilerimizin kayıt yapmadıklarından dolayı ve şu an için sizlerin tercihlerine açık olduğunu bildirmek istiyorum. Meslek Yüksekokulumuzda, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuzu ise diğer programlardan ayıran en önemli şeylerden bir tanesi öğrencilerimizin Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda da çift anadal yapma fırsatına sahiptirler. Dolayısıyla da öğrencilerimiz örneğin ameliyathane hizmetlerinde programa kayıt oldular. Eğer isterlerse ilk ve acil yardımda da çift anadal yapma fırsatına sahip olacaklardır. Veya tıbbi laboratuvar tekniklerinde öğrencimiz kabul oldu. Tıbbi görüntüleme tekniklerinde de çift anadal yapma, yani çift diploma ile mezun olma fırsatına sahiptir. Bu da Lokman Hekim Üniversitesi'nin biraz önce spor yönetici ve rekreasyonda öğrencilerine sunduğu hizmet gibi aynı zamanda da Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu programlarımızda da öğrencilerine sunduğu büyük bir fırsattır. Dolayısıyla da üniversitemizi tercih eden, Lokman Hekim Üniversitesi'ni bu alanlarda tercih eden öğrencilerimiz çift diploma ile birlikte üniversitemizden mezun olacaklardır. Bu da pek çok üniversitenin öğrencilerine vermediği fırsatlar içerisinde güçlü Lokman Hekim Üniversitesi tarafından bizleri ek yerleştirmede tercih edecek öğrencilerimiz için özellikle olduğunu sizlere burada da vurgulamak istiyorum. Özetle Lokman Hekim Üniversitesi esasında 25 yıllık Lokman Hekim Sağlık Grubu'nun desteğiyle, gücüyle 3 yıl gibi bir süre içerisinde çok güçlü tüm sağlık programlarında çok aktif ve dinamik olarak eğitim hayatını sürdürmektedir. Ve bu başarılı YKS döneminde birkaç tane kalan ek yerleştirme boş kontenjanlarımızda siz değerli aday öğrencilerimizin tercih etmesiyle birlikte tamamını bu dönem içerisinde geçen sene olduğu gibi de dolduracağımızı düşünüyoruz. Özetle sizleri bekleyen Lokman Hekim Üniversitesi'ndeki en önemli avantajlar özellikle spor yönetici ve rekreasyonda %50 artı 25'lik bir indirimle birlikte bu programlara çok önemli bir indirimle birlikte kayıt olma fırsatınız. Aynı zamanda spor yönetici rekreasyonu seçen öğrencilerimizin antrenörlükte de çift diploma ile birlikte mezun olması. Yine Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'muzda birkaç tane kalan boş kontenjanımızda da ki ek yerleştirmeye açtığımız ve burada da yine YKS kılavuzunda, ek yerleştirme kılavuzunda göreceğiniz gibi bir programımızı tercih eden arkadaşlarımızın, öğrencilerimizin diğer programda da çift diploma ile birlikte mezun olma fırsatını üniversitemiz sizlere sunmaktadır. Esasında bunları sunarken değerli arkadaşlarım yine özellikle Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'ndaki eğitim işbirlikleri ki özellikle de diyalizde olsun, yaşlı bakımda olsun, ameliyatta olsun veya ilk acil yardımda olsun eğitim işbirlikleriyle öğrencilerimiz eğitimleri sırasında, yani üniversitemizdeki Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu eğitimleri sırasında eğitim işbirliklerine sahip olduğumuz, protokoller yaptığımız iş yerlerinde de staj yapma olanaklarına, uygulamalı eğitim yapma olanaklarına sahip olacaklar ve esasında da planladığımız orada kendilerini kanıtladıkları zaman da mezun oldukları zaman da hemen iş bulma fırsatıyla birlikte kısa yoldan, yani 2 sene gibi kısa bir süre içerisinde hayata atılmalarını sağlamamız olmaktadır. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, çok kısa bir süre kaldı Lokman Hekim Üniversitesi'nin, daha doğrusu ek yerleştirmelerin sonuçlandırması da 23 Eylül akşamı ek yerleştirme sonuçları veya ek yerleştirmeniz tamamlanacak. Dolayısıyla da 23 Eylül'e kadar Lokman Hekim Üniversitesi'nin web sitesini incelediğinizde ek yerleştirme ile birlikte kontenjanlarımızı, sizlere sunduğumuz fırsatları görme fırsatınıza sahip olacaksınız. Eğer bizlere de ulaşmak isterseniz Lokman Hekim Üniversitesi'nin santralinden rektörlüğü arayarak da benle de görüşebilirsiniz. Sizlere bu ek yerleştirmede üstün başarılar diliyorum. Eğer Lokman Hekim Üniversitesi'ni tercih ederseniz de sizleri üniversitemizde görmekten ve ağırlamaktan da mutluluk duyacağımızı bildirmek istiyorum. Hepinize iyi akşamlar dilerken yolunuzun, bahtınızın ve şansınızın açık olmasını diliyorum. İyi akşamlar.